Sen o çocukları seviyorsun artık. Sen beni sevmiyorsun.
Bırak.
Onlar doğduktan sonra sen beni unuttun.
Ceylan, Ceylan.
Beni hastaneye kapattın.
Bırak.
Sen de öl o zaman. Sen de öl.
Bırak. Bırak imdat.
Abi yapma, bırak kadını abi. Sen ne kimsin lan? Ha? Götüremeyeceksin beni hastaneye. Lan hastaneye. Sen de kimsin?
Ceylan bırak.
Kimsin sen ha? Kimsin sen? Gelmeyeceğim ben seninle.
Ceylan.
Hayvan herif. Gebertirim lan seni.
Ceylan. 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 Çabuk git buradan. Çabuk defol git. Kimse gelmeden git. Çabuk kimse gelmeden git. Ceylan.